Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Alfredo soslu fettuccine tarifi vereceğim. Ee, herkese şimdiden afiyet olsun. Malzemelerimiz iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı zeytinyağı, yarım kilo fettuccine makarnası, üç diş ezilmiş sarımsak, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, üç yüz gram mantar, dört yüz gram tavuk göğsü. Tereyağımızla zeytinyağımızı yüksek ısıda kızdırıyoruz. Jülyen doğradığımız mantarlarımızı tenceremize alıyoruz. Yüksek ısıda kavuruyoruz. Sosu için iki yüz gram krema, iki yüz gram rendelenmiş parmesan peynir ekliyoruz. Sotelenmiş olan mantarlarımıza rendelenmiş olduğumuz sarımsağımızı ve karabiberimizi ekleyip bir iki dakika daha pişiriyoruz. Jülyen doğranmış tavuğumuzu tenceremize alıyoruz. Önceden kaynatmış olduğumuz suyumuza bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyip fettuccine makarnalarımızı koyup sekiz dokuz dakika kaynatıyoruz. Sotemize tuzumuzu ekliyoruz. Kremamızı ve parmesan peynirimizi ekleyip kıvam alıncaya kadar pişiriyoruz. Haşlanan fettuccine makarnamızın suyunu süzüp tenceremizin içine alıyoruz. Afiyet olsun.